Bence dur. Ben başlıyorum. Patlamış mısır taneleri mi?
What?
Çok komik. Dişlerimi kırmayacağım.
What?
Hak ettiğin de bu. Belki o kadar da kötü değil. Of, bunu yapmamalıydım. Şimdi sıra bende. Çikolatalı mısır. Beklemeye değdi. Çok güzel kokuyor. Bir bir yemeği bırak. Hepsini yemek istiyorum. Bu hiç adil değil. Şimdi adalet yerini bulacak. Birkaç saniye kaldı ve her şey değişecek. Bunu neden yaptın Mary? Patlamış mısır yapmak için. Süper. Buna değdi. Ne yaptığımı biliyordum. Yemeksiz kaldık sanıyordum. Çikolatalı biber. Bu şans. Bende gerçek mi var o zaman? Kendine hakim ol Mary. Haklıydım. Bunu yapamam. Sana nasıl yardım edeceğimi biliyorum. İşte bu. Biberleri denediğinde bu buz işe yarayacak. Yine de çok korkuyorum. Acele et. Buza ihtiyacım var.
No.
Gerçekten işe yaradı. Teşekkürler. Sevindim ama makyajım biraz akmaya başladı. Ama neyse, bunun önemi yok. Şimdi önemli olan şey çikolatalı denemek. Buna sessizce bakamıyorum. Çok lezzetli. Belki şimdi bu biberi de seversin. Wendy, bunu neredeyse unutuyordun. Evet, çok teşekkürler. Bu biberi gözden kaçırdım. Yanıyorum. İşte su. Elimin altında olması ne güzel.
Çikolatadan saat. Hiç böyle bir şey görmedim. Evet, iyi görünüyorlar. Ama tadı iğrenç resmen.
Oh.
Plastik asla çikolatayla kıyaslanamaz. Bundan emin olmalıyım.
Hey!
Aç gözlü.
Oh.
Tatlı söz konusu olduğunda arkadaşlık arka plana gider. Bak burada ne kadar çikolata var. Şimdi kıskançlıktan ve açlıktan delireceğim. Zamanı geriye alsak mı? İşe yaradı mı? Olamaz.
Oh, man!
Çok teşekkürler Mary. Bana bir dilim vermelisin. Sana hayır söyledim. Kalbim şimdi duracak. Benim de midem. Çok yedim ya.
Oh, come on!
Bana saatini ver. Daha neler? Bırak beni. Ne yaptın sen Wendy?
Oh.
What? Oh, no!
Yaşlandık şimdi. Yaşasın. Zaman geri döndü. Bu kaktüsten hiç hoşlanmıyorum. Benimki ise iyi görünüyor. Her zamanki gibi şanssızım. Bunu düzeltmeye çalışacağım. Biraz kesmek zamanı geldi. Bu harika bir fikir. Şimdi deneyelim. Ne kadar acı. Görünüşe göre kesin bir şey yaramadı. Bir şeyler içmek istiyorum. Kusura bakma, su aramaya zamanımız yok. Yapacak daha önemli işlerimiz var.
Awesome!
Sulama mı? İçinde kesinlikle su var. Ama kaktüs yetiştirmek için ona ihtiyacım vardı. Tamam, daha büyük bir sulama kabı alacağım. Yok oldu.
What?
Yine mi sen?
Okay.
Tamam, bir seçeneğim daha var.
Benim için uygun. Hayır, bu sulama kabını sana vermeyeceğim.
Uh-oh.
Vay canına, neler oluyor? Çikolatayı kaktüs yetiştirmeyi başardım.
Wow.
Vay canına, çok lezzetli. En azından bir dilim ver.
Aww. Okay.
Tamam, al bakalım.
Thank you very much.
Büyük taze burger. Çikolatalı burger çok daha havalı görünüyor.
Hello.
Tartışmayalım. Yemeklerimizi dinleyelim. Çok büyük. Bu hoşuma gidiyor. Bana da bırak.
Oh no!
Beni sürekli yemekten alıkoymanın alışkanlığı ne? Üzgünüm, bir daha yapmayacağım. Umarım sen de beni rahatsız etmezsin. Şu an özel bir şey yapacağım. Tatlılarla dolu bir burger. Bu bir efsane.
Uh-huh.
Onu denemeliyim. O Mary, şapkan uçtu gitti. Onu görmüyorum. Burger de gitti.
Oh no!
Bunu sen ayarladın Wendy. Bu sefer ben başlıyorum. Kurbağa. Vay canına. Görünüşe göre o gerçek değil. Bu çikolata.
Oh my God!
Anladım. Kapağımın altında gerçek bir kurbağa var. Ne kadar korkunç.
P.U.
Üzgünüm ama onu yalamak zorundasın. Üzerime atladı. Yardım edin. Kalbi zayıflar için görüntü değil.
Pew. Oh.
Bu bir prens.
What?
Sen kurtardın beni. Şimdi birlikte olacağız. Wendy, neden bu tatlı çocuğa ihtiyacım var?
Problem değil. Onu nasıl etkisiz hale getireceğimi biliyorum. Şişman bir sineğe ihtiyacım var. Yemek. Çabuk yakalayın onu.
What?
İşe yaradı. Ne büyük bir yumurta. İyi görünüyor. Çikolataya benziyor. Bakalım içeride ne var. Ne tatlı bir ejderha. Evet, bayağı güzel. Ama çikolatayı daha çok severim. Kusura bakma ama o bizim.
Cookie! Nom, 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 oh, nom, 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 nom.
Sorun değil, benim de yemeğim var. Bu gerçekten çiğ yumurta mı? Hayal kırıklığına uğradım. Ejderhayla sana yardım edebiliriz. Teşekkürler, çok naziksiniz. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Leziz. Monica, Betty ve Ted bugün harika zaman geçiriyor.
Hey, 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 hey!
Özellikle Ted mutlu. Çünkü bir burger daha var. En birinci Monica bitirdi. Hıza bak sen. Bu arada Betty marifetini gösterebiliyor. Hızlıca yemeğini bitirdi. Oo, nasıl da güzel oldun. Ted ise bu turu daha eğlenceli yapmak istiyor. Bir burger kulesi yapmak her çocuğun hayali. Ama en önemlisi bu kulenin inşaat etmek değil. En önemlisi onun yıkılmaması. Ups.
Ooh. Oh.
Olmadı. Ama tadı aynı. Çok güzel. Oo, gerçekten mi? Mentos ve kola mı? Bunun sonu ne? Herkes biliyor. Korka korka Ted kola şişesini açıyor.
Evet, bu patlama hiç etkileyici değil. Rahatla. Ted, kolanı iç ve korkma. Sonunda da bir Mentos. Şimdi Betty'nin sırası. Evet, burada işler daha tehlikeli. Büyük bir şişe. Boom! Ferahlama için bir duş. Şişenin içinde bir şeyler kalmadı. Betty tepeden tırnağa su. Neyse, şimdi Monica'nın ve onun kocaman şişesinin sırası. Süper mega patlayış bekliyoruz. Çocuklar, en iyisi ekranlardan uzaklaşın biraz. Kim bilir ne olacak? Fıskiyeye bak sen. Herkes su oldu. Dikkat, evde aynısını yapmayın. Anne babanız hiç mutlu olmayacak. Dondurma var. Kaşık var. Ama birbirine hiç uymuyorlar. İlginç bir duruma benziyor. Şaka gibi ya. Monica, denedin hiç olmazsa. Tamam, kaşığı bıraktı. Parmaklarıyla yiyor. Üf, iğrenç. Tavırların nerede?
Bleh.
Tavırları iyi olmasa da dondurmadan bir şey kalmadı. Neyse, Ted'in durumu iyi. Kaşıkla dondurma tam isabet olmuş. Oo, ama üstü çok batmış. Şimdi Betty'nin sırası. Evet, dondurma çok fazla. Ve böyle bir kaşıkla onu 100 yıl falan yiyecek. Çocuklar biraz bıktı. Kaç saat geçti? Bir gün mü? Bir hafta? Bir yıl? Hayır ya, buza dönüşmüş. Ne bu burada böyle küçücük? Evet, Ted'de de çok değil.
What?
Ha? Betty'nin tabağı boş. Bu haksızlık değil mi? Ama Monica da mutlu değil. Tamam be, bir bonibon hiçten iyidir. Ted, nasıl da cimrisin? Bir dakika, galiba şimdi şaşırtacak sizi. Nasıl bir numara yaptı? Tamam, bitti mi? Hayır.
Mm-hmm.
Betty, şemsiye neyine? Tamam, bekleyelim. Yağmur olmamalı. Sade yağmur olmayacak. Ama Skittles yağmuru başladı bile.
Ya keşke tüm yağmurlar böyle olsa. Şekerden yağmur, dondurmadan kar. Güzel, güzel hayat.
Yeah.
Ted, Monica, neden böyle üzgünsünüz? Evet, bir iki tanesi ait olmadığı yere düşmüş. Problem mi bu? Ama şimdi gerçek bir bonibon partisi zamanı. Kit Kat, bu çıtır çıtır çikolatanı seviyor musunuz? Evet ve en önemlisi birkaç tane olsun. Öyle daha zevkli. Bu kez Monica şanslı. Çok ama çok mutlu. Tamam, biraz kendine gelmeli. Monica, hadi sakin ol. Ted daha beklemiyor. Kit Kat'ını yemeye başlıyor. Bu çıtırtı bir müzik gibi güzel. Tamam Betty, şimdi sen. O hızlanmaya ve bu turdan maksimum zevk almaya karar verdi. Uf, korkutucu görünüyor. Neyse, şimdi en ilginç olanı.
Wow!
Monica ve onun 100 tane çikolatası. Bakın bir, ne yapacağını kesin biliyor. İlginç tarif. Not alıyor musunuz? Ama bunun için sihirli güçlerin olmalı. Monica'da da olduğu gibi. Vay be, ilginç bir çorba oldu. Yumurta geçen turdaki güzel çikolatalara hiç benzemiyor.
What?
Yumurta seven var mı? Hayır. Tabi. Becky, sen en cesursun. Hadi başla bakalım. Aman tanrım, çiğ yumurta tam ağzına. Çok iğrenç. Ama Ted aynısını yapmak istemiyor. Onun dahi bir planı var. Bakalım. Hey arkadaşım, yavaş ya.
Oops.
Sonunda ne olacak? Yumurta kokteyli mi? Güzel mi bari? İyi görünüyor.
Ama tadı berbat. Ne bekliyordunuz?
Oh no!
What? Çocuklar. Nereye geldiniz? Galiba burası yumurtalı turu geçenler için özel bir yer. Sen kaldın Monica. Biliyor musun? Kaçabilmeyeceksin. Bu efsane bir düşüş. Tam havuzun içine. Her yeri çiğ yumurta içinde. Acaba yıkanabilecek mi? Arkadaşınızla dalga geçmek hiç iyi bir şey değil. Şimdi herkes banyo yapmalı. Bu kesin. Acı biber. Hiç kolay olmayacak. Ve tabii ki birilerinde çok biber olacak. Ve bu kimse?
Oh no!
Ted. Çok üzüldük. Ama bu bir 100 kat challenge ise yemek zorundasın. Betty küçücük bir dilim ısırdı. Of, cehennem ateşi gibi. Bleh. Monica korka korka acı biberi alıyor. Hepsini aynı anda ısırıyor. Cesurluğa bak sen. Çabuk su içmeli. Ted onun ne beklediğini anladı. Ama hiçbir şey yapamıyor. Isır arkadaşım. Zafere doğru. Bu ateşi sadece bir kova su söndürebilir. Neyse ki suları çok. Yazık Ted'e. O şimdi dinlenmeli olanlardan sonra. Piu. Ne? Sadece bir tane sakız? Ted'in durumu daha iyi. Ama en şanslısı kesinlikle Monica. Bleh. Betty hiç beklemek istemiyor. Sakızı ağzına koydu ve eğleniyor.
What?
Ama galiba çok da iyi sakız çiğneyemiyor. Bakın Ted şimdi bir şov yapacak. O sakızdan balon şişirmede bir numara. Ama bir şey var. Her zaman patlıyorlar. Ted, biraz antrenman yapmak gerekiyor.
Oh.
Tamam, şimdi Monica en doğrusunu yapıyor. Zor bir şey yok. Ne kadar ağzında sakız var o kadar iyi. Ve şimdi kendini beğenmiş Ted'e nasıl sakız şişirtmek lazım gösterecek. Galiba tarihte en büyük balon olacak bu. Tıpkı bir gerçek balon gibi. Monica yukarıya doğru uçuyor. Yakalayın onu. Bye bye güzelim. İyi yolculuklar. Ve iyice tutun. Küçücük bir ayıcık. Ve sadece bir tane. Bu kasenin içinde biraz daha fazla. Ama yine de bu dolu kavanoz en güzeli. Betty bu tatlı ayıcığı nasıl yemek gerektiğini gösterecek. Eğlenceli olmalı. Ama Ted oyun oynamayı seviyor. Oyuncaklarını özlemiş. Tabi challenge uzun bir zaman önce başladı. Nasıl bıkmasın? Kızlar, böyle sıkıcı olmayın. Hadi ya. Monica gerçekten mutlu. Bu kadar marmelatın olması çok güzel bir şey. Avuç dolusu yiyor. Ama böyle açgözlülük kötü bir şaka yaptı onunla. Çocuklar, galiba hepiniz yakalandınız. Kim ne düşünüyor? Nasıl çözeceksiniz durumu? Hı?